Merhabalar değerli velim sevgili öğrencilerim. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda bölme işlemi çalışmaları yapacağız. Önce bölme işlemini tanıyacağız. Ardından bölme işlemini nasıl yapabileceğimizi anlatacağız. Bir iki aşama zor bölme işlemlerini yapacağız. En sonunda da bölme işleminin sonucunu doğru bulup bulmadığımızı anlamak için de sağlama çalışmasını nasıl yapılacağını öğrenmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bölme işlemi nedir? Bir onu tanıyalım. Bölme işlemi deyince aklımıza paylaştırma, bölüştürme, dağıtma gibi kavramlar geliyor çocuklar. Yani elimizdeki bir nesneyi arkadaşlarımıza paylaştırmaya, dağıtmaya, bölüştürmeye bölme işlemi diyoruz. Örneğin benim altı tane oyuncak ayıcığım var. Bunu iki arkadaşıma paylaştırmak istiyorum. Ben bu altı tane oyuncak ayımı iki arkadaşıma paylaştırmak istesem ne yaparım? Bunları tam iki tam ortadan yarıya ayırmak isterim. Böylece ikisine de eşit şekilde ayıcık vermiş olurum. Ama başka bir yöntemle de şöyle yapabilirim. Bir arkadaşıma bir tane, diğer arkadaşıma bir tane, bir arkadaşıma bir tane, diğer arkadaşıma bir tane, bir arkadaşıma bir tane, diğer arkadaşıma bir tane ayıcık vererek eşit şekilde ayıcıkları ne yaparım? Paylaştırırım. Ama bu biraz uzun süren bir iş. Evet, ikisine de üç tane geldi ama bunu yapmam çok sürdü. Ve sayılar büyüdükçe, paylaştıracağımız nesnelerin sayısı büyüdükçe bu işlem de bizi daha çok yoracak. O yüzden biz bunu artık kısa yolla, yani bölme işlemiyle yapmalıyız. Çocuklar, bölme işlemini iyi yapmamız için ritmik saymaları ve çarpım tablosunu iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi çarpım tablosunu ezbere bilmek zorunda değiliz. Ama en önemli nokta ritmik saymaları, ritmik sayma mantığını birer, ikişer, üçer, dörder, beşer, altışar, yedişer, sekizer, dokuzar, onar ritmik saymaları şu anda, yani üçüncü sınıf seviyesinde iyi biliyorsak bölme işlemini yaparken çok rahat ederiz. Şimdi çocuklar, bölme işlemi şablonu bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi bir çizgimiz var. Dik bir çizgi. Buna burada yatay bir çizgi gelmiş. Bu bizim bölme işlemi çizgimiz. Bölme işleminde bazı bölümler var. Şuranın adı bölünen. Bu bizim dağıtacağımız nesne sayısı, paylaştıracağımız nesne sayısı. Burası bölen. Bu nesneyi kaç kişiye paylaştıracaksak, kaç kişi dağıtacaksak o sayı bölen kısmında yer alıyor. Diyelim benim altı tane ayıcığım var. Bu benim bölünenim. Ben bunu iki kişiye dağıtacağım.
Kaç kişiydi? iki kişi. Bu benim bölenim. Peki biz bölme işleminde nereyi bulmaya çalışıyoruz? Biz bölme işleminde bölümü bulmaya çalışıyoruz. Bölümü nasıl bulacağım çocuklar? Bölünen sayının içinde kaç tane bölen sayı olduğunu bulmaya çalışacağım. Bölünen sayım kaç? altı. altının içinde kaç tane iki var çocuklar? Bunu bulmak için ne yaparım? İkişer ikişer altıya kadar sayarım. Hadi sayalım. iki, dört, altı. Kaç tane sayı saydım? bir, iki, üç tane sayı saydım. Öyleyse altının içinde kaç tane iki varmış? üç tane iki varmış. Kaç tane iki olduğunu ikinin altına yani bölüme yazıyorum. Hemen bölüme yazdığım üç ile çocuklar böleni çarpmayı ihmal etmiyorum. üç kere iki altı. Peki ben bu altıyı nereye yazacağım? Hangi sayının içinde aradıysam onun altına yazacağım. Daha sonra burada kalanı bulmak için bölünen sayıdan bulduğum sayıyı ne yapıyorum? Çıkarıyorum. altıdan altı çıktı sıfır. Bu da benim kalanım. Bölme işleminin temel mantığı bu şekilde ilerliyor çocuklar. Biz bunu ikinci sınıfta zaten öğrenmiştik. Şimdi hadi gelin iki basamaklı sayıları bölme işlemiyle devam edelim. Öncelikle kalansız bölme işlemi yapalım. Şimdi bölünen sayım kaç? on sekiz. Bölen sayım kaç? üç. Yani şimdi ben ne yapıyorum? on sekizin içinde üç arıyorum. Bölme işleminde ilk önce çocuklar bölen sayıya en uzak sayının içinde bölen sayıyı ararım. Şimdi birin içinde üç var mı çocuklar? Hayır, yok. Çünkü neden? Diyelim ki bir tane ayıcığın var. Ben sana elindeki bir ayıcıktan bana üç tane ayıcık ver diyebilir miyim? Diyemem. Çocuklar küçük sayının içinde asla büyük sayı yoktur. Peki birin içinde üç yoksa ben ne yapıyorum? Hemen birin yanındaki sayıyı da ekliyorum. Yeni sayım kaç oldu? on sekiz. Şimdi ben ne yapıyorum? on sekizin içinde üç arıyorum. Yani on sekize kadar üçer üçer sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Kaç tane üç varmış? altı tane üç varmış. Hemen aradığım sayının altına, bölüm kısmına altıyı yazıyorum. on sekizin içinde altı tane üç varmış. Peki hemen buraya yazdığım sayıyı ne yapıyordum? Harikasınız. Hemen bölenle çarpıyorum. altı kere üç on sekiz. on sekizin içinde aradığım için bu on sekizin altına on sekizimi yazıyorum ve burayı ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Çıkarma işlemini her zaman birler basamağından başlıyorum. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Şimdi burada bir soru var. yirmiyi beşe bölüyoruz çocuklar. Hemen videoyu durdurup bu soruyu çözün. Ardından benim yaptığımla kontrol edin. yirmiyi beşe bölerken ne yapıyorum? beşe en uzak sayıya bakıyorum. beşe en uzak sayı kaç? iki. ikinin içinde beş var mı? Hayır, yok. Çünkü küçük sayının içinde büyük sayı olmaz. Öyleyse ikinin yanındaki sayıyı da ekliyorum. Yeni sayım kaç? yirmi. Hemen yirminin içinde kaç tane beş var? Bunu bulalım. Yani beşer beşer yirmiye kadar sayalım. beş, on, on beş, yirmi. Kaç tane varmış? dört tane varmış. dört kere beş, yirmi. yirmiden yirmi çıktı. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Harikasınız çocuklar. Devam edelim. Yeni sorularımıza bakalım. Şimdi sayım kaçmış? altmış dokuz. altmış dokuzu üçe bölüyorum. Önce bölen sayıya en uzak sayıya bakıyorum. Kaç bu sayım? altı. altının içinde kaç tane üç var? Hadi sayalım. üç, altı. Kaç tane varmış? iki tane varmış. iki kere üç, altı. altının içinde aradığım için altının altına yazıyorum. Çıkarma işlemimi yapıyorum. altıdan altı çıktı. sıfır kaldı. Şimdi burada bir sayım var. Bu sayıyı ne yapıyorum? Hemen aşağıya düşürüyorum. Hop, düştü. Burada yeni oluşan sayım kaç oldu? dokuz oldu. Hemen burada yeni oluşan sayımın içinde böleni bir daha arıyorum. dokuzun içinde kaç tane üç var? üç, altı, dokuz. üç tane var. Bunu hemen bölenin altına yazıyorum. Buraya yazdığım sayıyı hemen bölenle çarpmayı ihmal etmiyorum. üç kere üç dokuz. dokuzun içinde aradığım için dokuzdan dokuzu çıkardım. sıfır kaldı. Yukarıda başka sayım kalmadığı için bölme işlemimi yapmış oldum. Sonucum yirmi üç. Şimdi burada bir bölme işlemim daha var. seksen dördü yediye bölme. Hemen siz yapın. Ben de hızlıca yapıyorum. sekizin içinde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. Hemen çıkarıyorum. sekizden yedi çıktı. bir. Şimdi buradaki sayım aşağı düştü. Aa, bakın burada yeni bir sayı oluştu. Sayım kaç? on dört. Şimdi ne yapıyorum? on dördün içinde yedi arıyorum. on dördün içinde kaç tane yedi var? yedi, on dört. iki tane var. iki kere yedi, on dört. Hemen ne yapıyorum? Çıkarıyorum. dörtten dört çıktı. sıfır. birden bir çıktı. sıfır. Harikasınız. Devam edelim. Şimdi buraya kadar yaptığımız işlemler kalansız bölme işlemiydi. Bir de kalanlı bölme işlemi yapalım iki tane. yetmiş sekizi yediye bölüyorum. Ne dedik? Bölen sayıyı en uzak sayıda ara. yedinin içinde yedi kaç tane var? Bir tane var. bir kere yedi, yedi. Hemen çıkarıyorum. yediden yedi çıktı. sekiz aşağıya düştü çocuklar. Yeni oluşan sayım kaç? sekiz. Şimdi ne yapıyorum? sekizin içinde yedi arıyorum. sekizin içinde kaç tane yedi var? Şimdi sekize kadar yedişer yedişer sayıyorum. yedi, on dört. Bakın on dört dediğim zaman sekizi geçtiği için bir parmağımı geri kapatıyorum. Kaç tane varmış? Bir tane varmış. bir kere yedi, yedi. Hemen çıkarıyorum. sekizden yedi çıktı. bir kaldı. Eğer yukarıda başka düşecek sayı yoksa kalanım bir, sonucum on bir oluyor. Bölümüm on bir oluyor. Şimdi gelelim doksan beşi altıya bölelim. Ne yapıyoruz? En uzaktaki sayım dokuz. dokuzun içinde kaç tane altı var? altı, on iki. on iki deyince dokuzu geçiyor. Öyleyse kapattım. Kaç tane varmış? Bir tane varmış. bir kere altı, dokuzun içinde aradığım için altıyı dokuzun altına yazdım. Bakın sakın önce bunu düşürmeyin. Önce çıkarma işlemini yapıyoruz. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. Şimdi beş aşağıya düştü. Yeni oluşan sayım kaç? otuz beş. Şimdi otuz beşin içinde altı arıyorum. Hadi altışar altışar otuz beşe kadar sayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Bakın otuz altı deyince otuz beşi geçmiş oluyoruz. Hemen kapattım. Öyleyse kaç tane varmış? beş tane varmış. beş kere altı otuz. Ne yapıyorum? otuz beşten otuzu çıkarıyorum. beşten sıfır çıktı. beş, üçten üç çıktı. sıfır. Bölümüm on beş. Bölümüm on beş. beş de benim neyim? Kalanım. Peki bu kalan ne işe yarayacak? Onu da sağlamada göreceğiz birazdan. Devam edelim. Şimdi burada e, bir tık daha zor bölme işlemlerimiz var. Burada yukarıdan düşen sayıların etki etmediği zaman ne yapacağını gör, ne yapacağımızı göreceğiz. Şimdi doksanı dokuza bölüyoruz çocuklar. Ne yapıyoruz?
dokuzun içinde dokuz kaç tane var? Bir tane var. bir kere dokuz, dokuz. Hadi bakalım. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır. Şimdi buradaki sıfır aşağıya düştü. Çocuklar, kural. Bölen, bölünenden düşen sıfır hemen getirilir bölüme yazılır. Bu kadar. Buradan sıfırı düşürdüğüm zaman hemen gelip bölüme bir tane sıfır yazıyorum. Böylece bölme işlemimi bitirmiş oluyorum. Peki gelelim seksen yediyi sekize bölmeye. sekizin içinde sekiz bir kere var. bir kere sekiz, sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. yedi aşağıya düştü. Şimdi yeni oluşan sayım kaç? yedi. yedinin içinde sekiz var mı? Yok. Peki şimdi ne yapacağız çocuklar? Eğer çocuklar bölünenden düşen sayı, yeni oluşan sayı bölüm bölenden küçükse ben yine buraya ne yapıyorum? Bir tane sıfır yazıyorum. Unutmayalım. Bölünenden aşağıya düşen sayıyla burada oluşan yeni sayının içinde bölen sayı yoksa, bölen sayı buradan daha büyükse ben buraya bir tane sıfır yazıyorum. Bu da önemli bir nokta. Şimdi bu kalanlar ne işe yarayacak? Onu da sağlamada görelim. Bölme işlemimiz vardı. Bölme işlemimizde bölünen sayı, bölen sayı, bölüm ve de kalan vardı. Peki ben bölme işlemini doğru yapıp yapmadığımı nasıl anlayacağım? Sağlama yöntemiyle anlayacağım. Sağlamayı yapmak için ne yapıyorum? Bölümle böleni çarpıyorum. Bölümle böleni çarptım. Kalan sayım varsa kalan sayımı da bulduğum sonuca ekledim. Eklediğim zaman oluşan sayı bölünen sayıyla aynıysa ben çarpma işlemini doğru yaptım demektir. Hadi bunu da iki örnekle pekiştirelim. Şimdi kırk yediyi dörde bölüyorum. dördün içinde dört bir kere var. bir kere dört, dört. dörtten dört çıktı sıfır. yedi aşağıya düştü. yedinin içinde dört var mı? Var. Kaç kere var? bir kere var. bir kere dört, dört. yediden dört çıktı. üç kaldı. Başka düşen sayı var mı? Yok. Acaba ben doğru mu buldum? Hadi sağlamasını yapalım. Ne dedik? Bölümle böleni çarp. on bir ile dördü çarpıyorum. bir kere dört, dört. bir kere dört, dört. Sayım kaç? kırk dört.
Ama bu bölünen sayım kaçtı? kırk yedi. Hemen kalana bakıyorum. Kalanda ne var? üç. O zaman kırk dörde üçü ekledim. Yeni sayım ne oldu? kırk yedi. Bölünen sayıyla ulaştığım sayı aynı mı? Aynı. Öyleyse doğru yapmışım. Şimdi elli altıyı siz beşe bölün ve sağlamasını yapın bakalım çocuklar. Doğru yapacak mısınız? Ardından videoya devam edin. beşin içinde beş bir kere var. bir kere beş, beş. beşten beş çıktı sıfır. altı aşağıya düştü. Yeni sayım altı. altının içinde beş kaç kere var? bir kere var. bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı. bir kaldı. Başka düşecek sayım yok. Hemen sağlamasını yapayım. Ne dedik? Bölümle böleni çarp. Yani on bir ile beşi çarpıyorum. bir kere beş, beş, bir kere beş, beş, elli beş. E, kalanım da vardı. Bunu da buraya ekledim. Yeni sayım ne oldu? elli altı oldu. Bakalım bölünen sayıma ulaştım. Öyleyse doğru yaptım. Evet çocuklar, bölme işlemimiz bu şekilde. Sayılar artsa, bölünen sayı, bölen sayı artsa da temel mantığımız bu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yorumlara aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.